İsrail, Filistin ekonomisinin bağımsız devlet kurmak için gerekli istikrarda olmadığını öne sürdü. Filistin ise "Biz hazırız" cevabını verdi.
نتنياهو أمام الكنيست الإسرائيلي كان بمثابة زبدة خطابه المنتفض أمام الكونغرس الأمريكي بعد أيام.
İsrail hükümetinin Filistin ekonomisinin devlet kurmaya hazır olmadığını iddia ettiği raporun Filistin'e bağış yapan ülkeler ve kuruluşlara sunulacağı belirtildi.
يحمل الخطاب أفكارا جديدة، بل حمل الفلسطينيين المسؤولية عن فشل التوصل.
Bu ülke ve kuruluşlar arasında ABD, Avrupa Birliği, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu IMF bulunuyor. Raporda Filistin'in mali istikrarının yeterli düzeyde olmadığından, yabancı yardımlarının eksikliğinden ve özel sektörde kalkınma yoksunluğundan söz edildi. IMF'den geçen yıl yapılan açıklamada Filistin'deki mali kuruluşların bağımsız devlet kurulabilmesine hazır olduğu belirtilmişti. Filistinli sözcü Gassan Hatip ise raporu reddederek "Filistinliler olarak devlete hazırız, kurumlarımız hazır" dedi. İsrail her ne kadar İslam coğrafyalarının alanında bulunsa da sürdürdüğü politikalarıyla karakteristik Batı niteliklerini bünyesinde barındırıyor. Filistin'de gerçekleşen birlikten sonra daha da saldırganlaşan terör devleti askeri ve diplomatik yıpratma çabalarının yanı sıra ekonomik veriler hazırlamak suretiyle yıpratma faaliyetine yeni bir kalem eklemeye çalışıyor. Bağımsızlık fikrinin olmazsa olmazlarından olan ekonomik bağımsızlığı dikkate alarak Filistin'i bel altından vurmaya kalkan Siyonist İsrail'in bu çabasının sonuç verip vermeyeceği ise henüz bilinmiyor.